İlginç bir devreyle karşı karşıyayız. Bu videoda buradaki 6 ohmluk direncin üzerinden geçen akımı bulmaya çalışacağız. Şimdi videoyu durdurmanızı ve devreyi kendi başınıza çözmeyi deneyin. Evet, soruya önce devreyi sadeleştirerek başlayacağım. Paralel bağlanmış bu iki direnci alıp eşdeğer direncin ne olabileceğini hesaplayacağım. Bunu daha önce görmüştük. 1 bölü eşdeğer direnç eşittir 1 bölü 6 ohm artı 1 bölü 12 ohm. 1 bölü 6, 2 bölü 12 ile aynı şey. O zaman 2 bölü 12 artı 1 bölü 12, 3 bölü 12 eder. Aslında 3 bölü 12 de 1 bölü 4 ohmla aynı şey değil mi? Dolayısıyla 1 bölü eşdeğer direnç eşittir 1 bölü 4 ohm. Buradan da eşdeğer direnci 4 ohm olarak buluruz. Öyleyse devremizi sadeleştirebiliriz. Paralel bağlı bu iki direnç yerine bir tane eşdeğer direnç koyabiliriz. Bu da eşittir 4 ohmluk bir direnç olur. Artık bu devreden geçen akımı bulmaya çalışabiliriz. Bakın, aynı akım yukarıdaki devreden de geçen akıma eşit olacak. Evet, bu akıma I1 diyelim. Akımı bulmak için Ohm kanununu kullanabiliriz. Dolayısıyla I1 akımını gerilim düşüşümüz 24 volt bölü seri olarak bağlanmış bu iki direncin eşdeğer direnci olarak yazabiliriz. Seri olarak bağlanmış dirençlerin eşdeğer direncini bulmak için dirençleri topluyoruz. O zaman 24 voltu 2,0 ohm artı 4,0 ohm'a bölmemiz gerekiyor. 24 bölü 2 artı 4 yani 24 bölü 6 eşittir 4. İki anlamlı basamakla çalıştığımıza göre sonuç 4,0 olacak. Burada akımdan bahsediyoruz. Dolayısıyla burası 4,0 amper olmalı. Peki elimizdeki bu bilgiyi kullanarak buradaki akımı nasıl bulabiliriz? Bu koldaki akıma I2 diyelim. Bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. Pembeyle işaretlediğim bu iki nokta arasındaki gerilim düşüşü ne kadar olacak? Eğer buradan aşağıya kadar olan işaretlediğim bu iki nokta arasındaki gerilim düşüşünü ve yukarıdaki ve aşağıdaki noktalar arasındaki gerilim düşüşünü biliyorsak, o zaman bu noktayla bu nokta arasındaki gerilim düşüşünü de bulabiliriz. Hadi gelin bulalım. Bu ilk direnç üzerindeki gerilim düşüşü, hatırlayalım, gerilimdeki değişimi akım çarpı dirençle buluyorduk. Öyleyse buradaki akım 4 amper olur. Çarpı direnç de 2 ohm çarpı 2 ohm, bu da 8 volt edecek. Eğer bu nokta ile bu nokta arasındaki gerilim farkı 24 voltsa, bu arada bu bilgiyi gerilim kaynağına bakarak bulabiliyoruz. Ve eğer bu noktaya giderken gerilim 8 volt azalmışsa, o zaman bu noktayla bu nokta ya da bu noktayla buradaki nokta arasındaki gerilim düşüşü 16 volt olmak zorunda.
6 ohmluk bu direnç üzerindeki delta V 16 voltsa Ohm kanununu kullanarak I2 akımını bulabiliriz. I2 eşittir gerilimdeki düşüş, yani 16 volt bölü buradaki direnç 6 ohm. Peki bunun sonucunu ne bulacağız? 16 bölü 6 eşittir 2 tam 4 bölü 6 ya da 2 tam 2 bölü 3 ya da 2,6666. Bunu iki anlamlı basamağa yuvarlarsak akımı 2,7 amper olarak buluruz. Böylece bulmak istediğimiz sonuca ulaşmış olduk. Buradaki akım 2,7 amper olurmuş. Ama daha incelemeye devam edebiliriz. Şimdi sizden buradaki I3 akımını bulmaya çalışmanızı istiyorum. Yine aynı yöntemi kullanın. Bu arada aklınızda bulunmasında fayda olan bir nokta var. O da buradaki ilk dirençten geçen akım, yani bu 4 amperlik akım I2 ve I3 olarak iki akıma bölünüyor. Dolayısıyla I2 ve I3'ü topladığımızda tekrar 4 amperlik akım elde etmeli. Yalnızca bu şekilde düşünerek bile az önce yaptığımız analizin aynısını yaparsak I3 akımını 1,3 amper olarak buluruz. Çünkü 2,7 artı 1,3 eşittir 4 amper eder.